Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım.
Alaska Hava Yolları'na ait Boeing 737 MAX 9'un seyir esnasında acil çıkış kapısının patladığı olayla ilgili ön rapor açıklandı. Rapora göre suçlu kim? Kapısı patlayan uçakla daha önce seyahat eden bir yolcu hem havayolunu hem de Boeing'i mahkemeye verdi. 737 MAX 9 uçaklarını saatli bomba diye nitelendiren yolcu davayı hangi gerekçelere dayandırdı? Spirit Aerosystems, Boeing uçak gövdelerinin üretiminde otomasyonu artırmak için harekete geçti. Yeni plan kapsamında üretim nasıl gerçekleştirilecek? Son yıllarda havacılık sektöründe liderliğini ilan eden Airbus, Ocak 2024'ü kaç sipariş ve teslimatla kapattı? ABD'de pilotların zorunlu emeklilik yaşının 65'ten 67'ye yükseltilmesi reddedildi. Uçakların kokpit ses kaydı artık 25 saat kayıt yapacak. Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. ABD Ulusal Ulaştırma Emniyeti Kurulu NTSB, 5 Ocak'ta Alaska Hava Yolları'na ait Boeing 737 MAX 9 uçağının seyir halindeyken acil çıkış kapısının patladığı olayla ilgili hazırladığı ön raporu açıkladı. Uçağın kopan kapısında bazı cıvataların eksik olduğu belirlendi. Ontario'ya gitmek üzere Portland'dan kalkış yapan 737 MAX 9'un sol acil çıkış kapısı 5 kilometre irtifada bir anda patladı ve uçaktan ayrıldı. Gövdede oluşan boşluk nedeniyle ani basınç kaybı yaşandı. Kapsamlı incelemelerin ardından NTSB, uçak gövdesinin Boeing'e teslim edildiğinde kopan kapakta bazı kusurlar olduğunu doğruladı. Uçağın koltuk kapasite konfigürasyonu nedeniyle acil çıkış kapısı devre dışı bırakıldığı için kapı yerine kullanılan kapağın çeşitli bağlantı parçaları ile gövdeye takılması gerekiyordu. Ancak iki dikey tutucu, bir ileri üst kılavuz yolu ve bir arka üst kılavuz yolunda bağlantı parçalarının eksik olduğu, yalıtım malzemesiyle kaplı olduğu için Boeing tarafından sağlanan fotoğraflarda da görülemediği ortaya çıktı. Yapılan kontrollerde bahsedilen bağlantı elemanlarının takılı olması gereken deliklerin etrafında hiçbir deformasyon veya hasar olmaması bu dört cıvatanın hiç takılmamış olduğu sonucuna götürdü. Uçaktan kopan kapak, Spirit Aerosystems'ın Malezya'daki tesislerinde 24 Mart 2023'te üretildi. 10 Mayıs'ta Spirit'in Wichita tesisine gönderildi. Kapak uçağın gövdesine takıldı ve 20 Ağustos'ta Boeing'e gönderilmek üzere yola çıktı. 31 Ağustos'ta ise Boeing'in Renton tesislerine ulaştı. 1 Eylül tarihli kayıtlar bu kapağın yakınlarında 5 adet hasarlı perçin tespit edildiğine dair bir rapor hazırlandığını gösteriyor. Bu hasarın onarılması için kapak söküldü. Perçinler onarıldıktan sonra acil çıkışı kapatan bu kapak Boeing çalışanları tarafından 4 cıvatası olmadan 19 Eylül'de gövdeye yeniden takıldı. Bu da gökyüzünde yaşanan korkunç olayın temel nedeni olarak belirlendi. NTSB perçin hasarı giderilirken bu kapağın sökülüp takılması için hangi dokümanların kullanıldığını belirlemek üzere soruşturmayı sürdürüyor. Boeing kapağı kimin söküp taktığını, bunun nasıl ve hangi yetkiyle yapıldığına dair herhangi bir belge sunamadı. NTSB raporunda yer almasa da Boeing'de görev yapan bir çalışan geçtiğimiz günlerde Boeing'in tamamlanan işleri takip etmek için iki ayrı sistem kullanması nedeniyle ortaya çıkan süreç hatasının bu cıvataların takılmasının gözden kaçmasının ana nedeni olduğunu iddia etmişti. Yürütülen soruşturmanın bir parçası olarak NTSB, İnsan performansı araştırmacıları ile birlikte kopan kapakla ilgili kritik belgeleri incelemek ve kapakların gövdeye nasıl monte edildiğini gözlemlemek için Spirit Aerosystems tesislerini ziyaret etti. NTSB kapakların üretimi sırasında gövdeyle 0.01 inç seviyesinde hiza kayması kusuru fark etti. Ancak Spirit Aerosystems ve Boeing Ağustos ayında bu kusurun işlevsel olarak kabul edilebilir olduğuna karar vermişti. Boeing CEO'su Dave Calhoun ön raporun ardından yaptığı açıklamada nasıl bir nihai sonuca varılırsa varılsın yaşanan olayın sorumluluğunu Boeing'in üstlendiğini söyledi. Boeing fabrikasından çıkan bir uçakta böyle bir olayın yaşanmaması gerektiğini aktaran Calhoun, müşteriler ve onların uçurduğu yolcular için daha iyisini yapmak zorunda olduklarını belirtti. Kaliteyi güçlendirmek ve paydaşların güvenini tazelemek için kapsamlı bir plan uyguladıklarını, her fırsatta kayda değer, kanıtlanmış eylemler ve şeffaflık gerektirecek sürece odaklanacaklarını aktardı. NTSB'nin ön raporunda herhangi bir nihai sonuca varılamamış olsa da Boeing ve Spirit Aerosystems arasındaki dokümantasyon ve iletişim sorunlarının altı çiziliyor. Şimdi tüm havacılık sektörünün yanıt aradığı soru ortak. Boeing 737 MAX 9 uçaklarında çok daha ciddi bir sorun olmadığı için sevinmeli miyiz? Yoksa Boeing gibi dev bir üreticinin bu kadar basit bir hata yapması nedeniyle endişelenmeli miyiz? Alaska Hava Yolları'nın havada kapısı kopan uçağında daha önce seyahat eden bir yolcu, kopan kapının uçuş sırasında ıslık benzeri bir ses çıkardığı iddiasıyla mahkemeye başvurdu. Mark Lindquist, yolcuların şiddetli stres, kaygı, travma gibi duygusal ve işitme kaybı gibi fiziksel yaralanmalarına sebep olabileceği iddiasıyla daha önce açtığı bir davayı 7 Şubat'ta hem Alaska hem de Boeing'e yönelik yeni suçlamalar içerecek şekilde değiştirdi. Yolcunun iddiasına göre söz konusu uçağın daha önceki uçuşunda kopan kapının yakınlarındaki yolcular ıslık benzeri sesler duydu. Yolcular kokpit ekibinin uyarılması için durumu kabin ekibine bildirdi. Ancak kokpitten her şeyin normal olduğu bilgisi geldi ve konu kapandı. Lindquist dilekçesinde ayrıca Alaska pilotlarının farkında olmadığı bir tasarım özelliği olan ani kabin basıncı kaybı durumlarında kokpit kapısının otomatik olarak açılmasından da bahsetti. Kapağın kopmasının ardından ortaya çıkan şok, gürültü ve diğer zorluklar mürettebatla yolcular arasında iletişim eksikliği yarattı ve bu da kafa karışıklığı ve stresin artmasına neden oldu. Lindquist, Boeing'in 2018 ve 2019'da üst üste yaşadığı iki ölümcül 737 MAX kazasının ardından kalite kontrol sorunlarını çözmesi gerektiğini iddia etti. Lindquist, bu uçak saatli bir bombaydı. Kapağın kopması çok daha yüksek bir irtifada gerçekleşebilir ve işte o zaman tam anlamıyla bir felaket yaşanabilirdi ifadelerini kullandı. Spirit Aerosystems, Boeing 737 uçaklarının gövde üretimindeki kalite eksikliklerini gidermek için insan faktörlerine odaklanarak üretim sürecine daha fazla otomasyon getirmeyi planlıyor. Şirket manuel işleri azaltmaya ve denetimleri artırmaya odaklanarak kısa vadede insan destekli teknoloji ile otomasyon arasında bir denge kurmayı hedefliyor. Spirit Aerosystems CEO'su Patrick Shanahan, Boeing uçak gövdelerinin üretiminin büyük oranda manuel bir çalışma ürünü olduğunu söyledi. Gövdenin ön ve arka bölümlerinin karmaşık fiziksel geometrilere sahip olduğuna vurgu yaptı. Bu bölgelerin teknisyenlerin çalışabilecekleri en dar alanlara sahip olduğunu ekledi. Alınan yeni kararlar doğrultusunda Spirit Aerosystems 737 gövdelerini üretmek için insanlar, insan destekli teknolojiler ve otonom sistemler arasında denge sağlamaya çalışıyor. Hedef kısa vadede daha az manuel iş, daha az yorum ve daha fazla denetim yapmak. Tam ölçekli robot teknolojilerinin pratik olmadığını düşünen şirket, araştırma laboratuvarlarında üretimi hızlandırmayı düşündüğü insan destekli teknolojilere odaklanmış durumda. Bazı teknolojilerin fabrika sahasında uygulanmak üzere köprülenmesi nedeniyle insan faktörleri de kapsamlı şekilde ele alınıyor. Bu açıdan yapılan çalışmalar için 4 odak noktası belirlendi. Yeterlilik, uyumluluk, hataları önleme ve kontrol. Kontrol odağının daha fazla denetim anlamına gelmediğini açıklayan Shanahan, bunun ekibin fabrikada daha fazla zaman geçirmesi anlamına geldiğini söyledi. Spirit Aerosystems, Ekim 2023'te Boeing'le bir mutabakat zaptı imzaladı. Bu anlaşma tedarikçi ile uçak üreticisi arasındaki ilişkiyi önemli ölçüde değiştirdi. Atılan imzalar her türlü finansal kısıtlamayı ortadan kaldırırken daha yakın çalışma için ortam oluşturularak entegrasyonun geliştirilmesi amaçlandı. Spirit Aerosystems'ın gelirleri 2023'ün 4. çeyreğinde %37 artış gösterdi. Bu olumlu tablonun nedeni 787 programındaki fiyatlandırma ayarlamaları olurken, Boeing'in Nisan 2023'te açıklanan 737 dikey stabilize bağlantı parçaları sorunuyla ilgili tüm iddialarını geri çekmesi de buna katkıda bulundu. Spirit Aerosystems son çeyrekte 59 milyon dolar net kar elde ederken 2023 yılını 633 milyon dolar net zararla kapattı. Boeing Ticari Uçaklar CEO'su Steve Deal, Spirit Aerosystems tarafından tedarik edilen yaklaşık 50 uçak gövdesini etkileyen farklı bir kalite sorunu daha tespit ettiklerini duyurdu. Bu gövdelerin onarım gerektirmesi nedeniyle uçakların teslimatlarında gecikmeler yaşanacağı bildirildi. Avrupalı imalatçı Airbus 2024 yılına görece sakin bir başlangıç yaptı. Ocak ayında müşterilerinden 31 yeni uçak siparişi alan Airbus için sürpriz gelişme ise ay boyunca alınan tüm siparişlerin sadece 2 müşteriden ve tamamen A350 için gelmesi oldu. ABD'li Delta 20 adet A350 1000 siparişi verirken Etiyopya Hava Yolları da 11 adet A350-900 siparişi verdi. Aralık ayında yıllık teslimat hedefine ulaşabilmek için 112 uçak teslim etmeyi başaran Airbus için Ocak ayındaki teslimat sayısı da bir hayli düşüktü. Airbus Ocak ayında yalnızca 30 uçağını müşterilerine teslim edebildi. Ay boyunca teslimatı yapılan 30 uçak A220-300, A320 neo, A321 neo ve A330-900 uçakları arasında bölündü. ITA Airways ve Condor birer adet A330-900 alırken JetBlue ve Qantas birer adet A220-300 teslim aldı. Ocak ayında 13 adet A320 neo teslim edildi. Bunların 3'ü EasyJet ve Indigo'ya giderken Air China, China Southern, Air India, SAS, JetSmart Chile, Chengdu Airlines ve China Eastern Airlines'da birer uçak teslim aldı. Bu uçakların bir kısmı lessor şirketler aracılığıyla kiralandı. Ay boyunca 3'ü Wizz Air'e ve ikisi Delta Airlines'la Spirit'e olmak üzere 13 adet A321 neo teslim edildi. Volaris, JetBlue, Air Astana, China Southern, Chengdu Airlines ve United Airlines ise bir adet A321 neo teslim aldı. Geçtiğimiz yılın Ocak ayı performansı 37 sipariş, 20 teslimat ve 7255 birikmiş sipariş olan Airbus için Ocak 2024 performansı ise 31 sipariş, 30 teslimat ve 8599 birikmiş sipariş olarak gerçekleşti. 2023 yılında toplam 735 teslimat yapan şirket, 1835'i dar gövde ve 300'ü A350 olmak üzere 2319 uçak siparişi almıştı. İptal ve dönüşümler hesaba katıldığında ise yıllık net sipariş sayısı 2094 olarak gerçekleşmişti. Airbus Ticari Uçaklar CEO'su Christian Scherer, sektörün 2023 ila 2025 arasında toparlanmasını beklediklerini, ancak geniş gövdeli uçaklara yönelik güçlü ve beklenenden erken talebin yanı sıra tek koridorlu uçaklara yönelik beklenen talebin geçtiğimiz yılın sonuçlarını artırdığını söyledi. Herhangi bir yılda bu kadar çok A320 veya A350 satmadıklarını, A350 1000 için 7 yeni müşteri kazanmadıklarını aktaran Scherer, insanların seyahat etmeye yeniden başladığını ve sektörde ciddi bir ivmelenme olduğunu aktardı. Ay sonu itibariyle A350 sipariş stok sayısı 411'i A350 900, 191'i A350 1000 ve 50'si de A350 kargo olmak üzere 652'ye ulaştı. A350 1000 yolcu versiyonu için Qantas, Air India, British Airways, Türk Hava Yolları, Cathay Pacific, Qatar Airways, Virgin Atlantic, Japan Airlines ve Lufthansa gibi hava yollarının da aralarında olduğu 20 müşteri sıraya girdi. Airbus'un 8599 adetlik birikmiş sipariş defterinde 4910 adet A321 neo, 2211 adet A320 neo, 44 adet A319 neo ve 598 adet A220 olmak üzere 7769 adet tek koridorlu uçak dominasyonu görülüyor. A350'nin birikmiş sipariş sayısı 652. Ayrıca üretilip teslim edilmeyi bekleyen 178 adet A330 siparişi bulunuyor. ABD Federal Havacılık İdaresi FAA, pilotların zorunlu emeklilik yaşının artırılması fikrine sıcak bakmıyor. Konuyla ilgili herhangi bir değişiklik yapılmadan önce daha fazla araştırılma yapılması gerektiğini savunan FAA, ABD Kongresi'ne gönderdiği bir mektupta mevcut emeklilik yaşının uluslararası havacılık kurallarına uygun olduğunu ifade etti. Emeklilik yaşının 2 yıl artırılması önerisi pilot sendikalarının da muhalefetiyle karşılaştı. ABD'de ticari pilotlar için zorunlu emeklilik yaşını yükseltme fikri ilk olarak Mart 2023'te ortaya atıldı. Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham tarafından iki partiden 7 ortak sponsorla birlikte öne sürülen teklif, deneyimli pilotların uçmasına izin verin hareketi olarak lanse edildi. Teklifin özünü emeklilik yaşını 2 yıl yükselterek 65'ten 67'ye çıkarmak oluşturuyordu. Tasarı halihazırda aktif olan pilotların düzenli sağlık taramalarından geçmeleri ve yalnızca iç hatlarda uçmaları koşuluyla 65 yaşını doldurduktan sonra 2 yıl daha uçmaya devam etmelerine izin vermeyi amaçlıyordu.
Temmuz 2023'te ABD Temsilciler Meclisi, havacılık konuları ile ilgili daha geniş bir yasa tasarısının parçası olarak ezici bir çoğunlukla bu teklifin lehine oy kullandı. Ancak bu teklife pilot sendikaları emniyet gerekçeleriyle muhalefet etti. Geçtiğimiz yaz Kongre söz konusu tasarıyı yasalaştırmak istese de başarılı olamadı. Ancak süreci 8 Mart'a kadar uzatmayı başardı. Pilot sendikalarının muhalefetiyle karşı karşıya kalan FAA, Kongreye yazdığı bir mektupla öneriye karşı olduğunu net bir şekilde dile getirdi. Mevcut emeklilik yaşı olan 65, Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü'nün konuyla ilgili mevzuatlarıyla uyumlu. ICAO politikası sınırın tek pilotlu operasyonlar için 60, çok pilotlu operasyonlar içinse 65 olduğunu belirtiyor. 60 yaşın üzerindeki pilotlara bu yaşın altında en az bir pilotun eşlik etmesi gerektiği gibi diğer bazı düzenlemeler de bununla birlikte yürürlükte bulunuyor. Hafta içinde Ticaret Komitesi pilotların emeklilik yaşının yükseltilmesiyle ilgili yasa tasarısını 14'e karşı 13 oyla reddetti. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu ayrıca uçakların 25 saat kayıt yapabilen kokpit ses kayıt cihazları ile donatılmasını gerektirecek önemli bir havacılık mevzuatını da kabul etti. Bu adım ülkede havacılık emniyeti standartlarını güçlendirmeyi, son dönemde yaşanan kazalar ve ramak kalı olaylarının ardından uçuş emniyeti açısından yaşanan endişelere yanıt vermeyi amaçlıyor. Son yıllarda NTSB, FAA'yı Avrupa'da geçerli uçuş emniyet kurallarına ayak uyduracak şekilde kokpit ses kayıt süresini 2 saatten 25 saate çıkarmaya yönelik karar almaya davet ediyordu. Alaska Hava Yolları uçuşunda yaşanan korkunç olayın ardından kokpit ses kayıtlarının silinmesi bu konuda adımların daha hızlı atılması sonucunu doğurdu.
Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.